Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 10.000 abone olduk. Öncelikle onu kutluyoruz. 10.000 aboneye özel videoyla beraberiz. Şu anda neredeyim? Şu anda İsveç'teyim. Artık insanlar yazıyor, hızına yetişemiyoruz. Tunus'taydın, şimdi İsveç'te misin? Bir geliyorsun Türkiye'ye falan. Benim son birkaç ayım, özellikle Ağustos'tan beri bayağı seyahatli geçti. Yani ben baktım 100.000 kilometrenin üzerinde seyahat etmişim. Özellikle zaten ABD taraflarına gidince orada da çok fazla seyahat ettim vesaire. Son birkaç ay gerçekten de bol bol seyahatli geçti. Ama artık yavaş yavaş seyahatlerin sonuna geliyoruz. Çünkü ben bildiğiniz gibi yüksek lisansımı tamamladım. Tezimi sundum vesaire. Sonrasında çalışıyordum. Çalışmamı bıraktım, işi bıraktım. İşi bıraktım, okul da bitti. Öyle olunca çok fazla zaten serbest kaldım. Ve direkt bir işe başlayıp hemen sıkı bir şekilde çalışmaktansa aslında birkaç ay böyle şey istedim. Bir şeyim olmasın, ben rahat rahat kafamı dinleyeyim, gezeyim diye. Çünkü yani genç yaşta bir böyle boş zaman bulmak gerçekten bence zor oluyor. Ve ben okurken de hep çalıştım. Okurken çalıştığım için para da biriktirebilmiştim. O noktada bir böyle biraz dinleneyim, biraz gezeyim diye bir vakit alabilmiştim. Ama artık dedim ki tamam, artık birkaç ay oldu. Tekrardan iş yaşamına dönebilirim. Bu noktada yeni bir iş pozisyonu kabul ettim. Bunu duyurabilirim. 10.000 aboneye özel. Senior Data Scientist olarak işe başlıyorum haftaya. Hatta pazartesi. Şu an İsveç'te son tatilim gibi olmuş oldu aslında. İsveç'te ne yapıyorum burada? Niye İsveç'teyim? Onu da sorarsınız. Benim master programım 4 okulla anlaşmalıydı. Finlandiya ve İspanya'da okudum ben, ikisinden diploma aldım ama İsveç'te ve İtalya'da da bizimle anlaşması olan okullar var. Ve ben tezimi çok güzel bitirdim ve en erken bitiren öğrencilerden biriydim. Başarılı bir çalışma olmuştu. Bu noktada hocalar beni çağırdılar. Buraya gelip İsveç'te de bunu sunmam için. Yani ben buraya sunum yapmaya geldim. Dediler işte bütün her şeyini zaten karşılarız, uçak biletleri olsun şey olsun. Ve gayet her şeyi düşünmüşler. Yani burada hatta bize kredi kartı çıkartmışlar. Benim dışında başka konuşmacı arkadaşlar da var. Onu kullanarak alışveriş vesaire de yapabiliyoruz. Yemek yiyebiliyoruz dışarıda. Her yerde geçiyor yani normal kredi kartı. İçerisinde belli bir limit olan bir kart vermişler bu haftaya özel. Gerçekten de güzel yani. Bol bol rahat rahat gezebiliyoruz İsveç'te de. Ben sunumumu da yaptım. O yüzden artık zaten rahatım. Ama bayağı iyi şirketlerden böyle güzel konuşmacılar var. Üniversitelerden vesaire de konuşmacılar var. Yine onlara gidiyorum, dinliyorum. Güzel sosyal aktiviteler de yapıyorlar. Burada İsveç'te popüler bir şey varmış. Prison Island adında. Giriyorsun içeriye. İçeride böyle 30-35 tane oyun var. Her kapının arkasında farklı oyunlar var ve her oyunda farklı. Kimi bayağı fiziksel güç gerektiriyor. Çaba, hız gerektiriyor. Kimi biraz zeka gerektiriyor. Kimi işte grup arkadaşlarınla çok iyi koordine olmanı gerektiriyor. Bu şekilde 30 farklı oyun yapmışlar.
25 takım olarak oynadık. 25 takım olarak işte bizim bu etkinliğe gelenler de vardı. Buradaki başka İsveçliler vesaire de vardı. Girdik, 2 saat süre veriyorlar. 2 saat sürede ne kadar fazla oyun tamamlarsan ve her oyundan belli puanlar alıyorsun, yarışıyorsun. Öyle bir etkinliğe de katıldık. Çok keyifliydi. Gerçekten çok keyifliydi. Kısa bir kesit koyabilirim aslında böyle videolardan nasıl göründüğünü. Ve 25 takım arasında bizim takımımız birinci oldu. Takım adımız Doritos'tu. Böyle çok rastgele çıktı. Bizim takımda da işte ben vardım, Zeynep vardı, Sofia vardı Ukrayna'dan. Bir de Carlos vardı, Meksikalı. Carlos İsveç'te yaşıyor burada. Burada okuyor. Ve daha önce de gitmiş. O yüzden çok deneyimliydi. Oradan büyük bir avantajımız oldu aslında. Ama biz de tabii çok çaba sarf ettik ve bütün takımlar arasından birinci olabildik. Çok keyifli bir etkinlik olmuş oldu. Ya İsveç gerçekten de benim böyle iş yaşamına başlamadan son bir güzel tatil olmuş oldu. Bir de kışı aslında çok yaşayamadım. Ben genellikle işte Türkiye'deydim, Tunus'a gittim vesaire ama hep böyle sıcak yerlerdeydim. Bir Almanya'ya gittim. Aralık ayında Almanya'daydım, Münih'te. Orası buz gibiydi, çok karlıydı. Ama o da bir haftalığına gitmiştim. O yüzden bu sene kış görememiştim. Şu an zaten burada neredeyse Mart olsa bile hala İsveç'te buz gibi. Kış devam ediyor. Kar yok ama gerçekten çok soğuk. Şu an eldiven takmıyorum ve ellerim üşüyor yani. O noktada bir böyle son kış da görmüş oldum İsveç'e gelip. Yani güzel olmuş oldu. Şu anda da çan çalıyor. Burada kilisede. Evet, kalan karlar bu şekilde görünüyor. Pek kalmamış. Buralarda yürürken bir fark ettim ki mezarlığa gelmişim. Ama gerçekten çok az mezar var. İlginç. Benim bu kanalda bayağı aslında veri bilimine meraklı, veri bilimci, data scientist olmak isteyen insanlar var. Bunu biliyorum. Şimdi ben tekrar aslında sektöre döndüğüm için bir data scientist olarak bu alanda içerikler üretiyor olacağım. Bu noktada güzel içerikler olacağını düşünüyorum. Siz tabii bu videonun altına yazabilirsiniz ne tarz içerikler bekliyorsunuz. Ben de ona yönelik içerikler üretmeye çalışacağım. Yani güzel videolar bizi bekliyor. Artık 10.000 aboneye de geçtik. Yeni bir sezon başlıyor diyebiliriz. Yeni sezonda daha güzel videolarla beraber olacağız. Bu videoyu da burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz ve 10.000 aboneyi kutlamak için like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.